Herkese merhaba. Bugün sizlerle terapiye ihtiyacın olduğunu nasıl anlarsın konusundaki 5 işareti konuşacağız. Acaba terapiye ne olursa başlarım? Ne zaman evet benim ihtiyacım var derim? Hepimizin terapiye başlama hikayesi farklıdır. Ya da bu zamana kadar hiç psikolojik destek almamış olabilirsin. Bugün sizlerle terapiye başlamanız ya da terapilerinize geri dönmeniz gerekiyorsa bunu nasıl anlarız? Bunun üzerine konuşacağız. Hadi başlayalım. Terapiye ne zaman başlayabilirim ya da ara verdim ve ne zaman geri döneceğimi bilmiyorum. İstediğin zaman geri dönebilirsin. Hepimiz hayatımızın belli bir döneminde farklı ve yabancı biriyle görüşmeye ihtiyaç duyabiliriz. Böylece istediğimiz her şeyi konuşarak tarafsız bir görüşe sahip olabiliriz. Uzmanla görüşmenin bence en iyi yanı seni hiç tanımayan birine giderek yargılanmadan kendini anlatabilmek ve senin için orada olan birinin olması. Terapiye kaç kez gideceğimizle ilgili aslında bir sınırlama yok. Belki uzun süredir destek alıyorsun ya da ara verdin ve yeniden başladın. Peki hiç terapi sürecin olmamışsa ve tekrar başlama konusunda kararsızsan biraz sonraki işaretlere göz at. İlk işaret, sebepsiz yere ağlamak. Sıradan bir reklam izliyorum ve duygusal olarak kalbimi acıtacak bir şeyse hemen gözümden yaşlar süzülür diyorsan. Bir şeyler okurken, izlerken duygusal kısımlarımda gözlerim dolar, bakmışım ağlarım diyorsan. Hassas bir kalbin var ve böyle olmak da bir yandan zorlayıcı. Duygusal hassasiyetim yüksek olduğu için çok küçük bir şey bile beni ağlatabilir. Sanki gözyaşlarımı durdurmanın hiçbir yolu yoktur ve bu da duygusal olarak dolu olduğum anlamına gelir. İşte o zaman birini görmeye gitmem gerek. Terapistimi arayabilirim ya da ilk kez başlayacaksam bu arayışa girebilirim. Bazen terapilerimde ilk seanslarda yaşanan o duygusal boşalmayı düşününce ilk sıraya bu işareti koymak istedim. İkinci işaret. Kendimiz ve başkaları hakkında fazlaca olumsuz düşünmek. Kendimizi birden bunu yaparken buluruz. Herhangi bir haber aldığımızda ya da biri bir şey söylediğinde olacak en kötü şeyler aklıma gelir. Buna karşılık konuşmayız ve kendimizi kapatırız. Muhatabımızla da konuşmak istemeyiz. Bunun birçok sebebi olabilir. Yaşadıklarım hakkında konuşacak kimsenin olmaması. Konuşsam beni anlamayacaklar düşüncesi, hissi ve bana iyi hissettiren şeylerden uzak kalmam olumsuz düşüncelerimi artırır. Terapilere ara verildiğinde de bu durum görülür. Orada öğrendiğim ve işine yarayan araçları, egzersizleri şu an yapmıyor olman da olumsuz düşüncelerini arttırır.
Günün olumsuzluklarla geçerken bunu yapmaya zamanın olmayabilir, halin olmayabilir, gücün yoktur ve kendimizi tekrardan eski olumsuz düşüncelere dönmüş buluruz. Bu da üçüncü işareti beraberinde getiriyor. Ve üçüncü işaret eski sağlıksız alışkanlıklarınıza geri dönmeniz. Bunlar karşı koyamayacağımız olumsuz düşüncelerimiz de olabilir. Eğer yeme bozukluğu probleminiz varsa küçük küçük tekrar eski halinize dönmeye başlamışsınızdır. Herhangi bir konuda rahatsızlığınız varsa ve iyileşme sürecindeyseniz bu kendine zarar verme dürtüsü, alkol alma dürtüsü olabilir. Her ne olursa olsun bu sağlıksız alışkanlıkların tekrar ortaya çıktığını görürsek lütfen yardım isteyelim. Ve terapilerinize en kısa zamanda geri dönün. Dördüncü işaret, düşünce ve duygularımızın bizi kontrol etmesi. Duygusal yoğunluğum artık o kadar yüksektir ki onları kontrol edemediğimi, içinde kaybolduğumu hissedebilirim. Genellikle bu yoğun duyguların kendini göstermesi öfke yoluyla olur. Normalde o kadar yüksek tepki vermeyeceğim bir şeye karşı kendimi kontrol edemem. Trafikte bağıran birine dönüşebilirim. Evde eşime ya da çocuğuma küçük bir şeyde bile öfkelendiğimi görebilirim. O anda aslında tepki verdiğim şey son olan olay değil, içimde biriktirdiklerim. Sadece o son damla sizi çileden çıkarabilir. Ve insanlar küçük bir şeyde öfkelendiğinizi söylerler, içinizdekileri bilmeden. Bu konuyla ilgili ayrıntılı konuştuğum bir videom var. Eğer merak edersen yukarıdaki linkten onu izleyebilirsin. Kolayca üzülüyor ve öfkeleniyorsan bunun üzerine bir terapiste gitmen iyi olacaktır. Yanında olan insanlar bu konuda seni belli bir yere kadar destekleyebilirler. Arkadaşlar ve aile bir terapiste olan ihtiyacı tamamen ortadan kaldırmaz açıkçası. Bir terapistle görüşmek farklıdır. Tarafsız bir bakış açısı vardır. Bizlerin problemlerin tekrar olmasını engellemek için bazı araç ve teknikleri sunmak için de eğitimleri vardır. Ve son işaret. Kendinize zarar verme ya da intihar düşünceleri. Bu düşünceler gelip geçse bile bu zor zamanlar geçirdiğimizin işaretidir. Ölümü bir seçenek görecek kadar umutsuz hissediyorsak, bu konu hakkında en kısa zamanda biriyle görüşmemiz gerekir. Çünkü sanki karanlık bir kuyunun içindeymişiz ve çıkış yolu yokmuş gibi hissetsek bile kendimize küçük bir şans vererek o küçük umut ışığına sahip olarak bir uzmana bunları anlatmayı deneyelim. En azından deneyelim. Ne kaybederim ki?
Bu şekilde ilerleyerek hayatımın nasıl ilerlediğine bakabilirim. Sadece denemek. Hepimizin terapiste ihtiyacı olabilir. Hatta sadece problemlerimiz olduğunda değil, hayat kalitemizi arttırmak ve kendimizi daha iyi hissetmek için de terapiye başlayabiliriz. Aslında burada bahsettiğim işaretlere sahip olmanıza da gerek yok. Sahip olmanız gereken tek şey kendinizi iyi hissetme arzusu ya da içinizdeki bazı şeyleri atmak için birisiyle konuşmak. Bazen bazı şeyleri yüksek sesle söylemekten çekinirim. Bunu söylersem benimle ilgili ne düşünürler diye korkabilirim. Terapi bunları yapabilmemiz için bize güvenli bir alan sunuyor. Terapiye başlamak için kötü olmayı beklemeye gerek yok. Er ya da geç iletişime geçmek her zaman iyi bir fikirdir. İhtiyaç duyduğumuzda arayabileceğimiz bir terapistin olmasını önemli buluyorum açıkçası. Acil bir terapiye ihtiyaç duymadan önce zaman ayırmak, doğru bir terapisti bulmamız için gereken alan ve zamanı tanır. Örneğin benim de tekrar ihtiyacım olursa görüşebileceğim biri zihnimde var. Çünkü doğru terapisti bulabilmek önemli ve bulana kadar belki 3-4 kişiyle görüşme yapacağız ve acil durumum varken bir de bununla uğraşmak can sıkıcı olabilir. O yüzden buradaki 5 işaretten bahsetsem de terapiye başlamak için bunlardan herhangi birine sahip olmanıza gerek yok. Bunun üzerine düşünün ve gitmek istediğinizde hazırda biri olduğundan emin olun. Bu size kendinizi daha güvende hissettirecektir. Bu saydığım belirtiler haricinde sizin terapiye gitmek için beklediğiniz bir işaret varsa yorumlara yazabilirsiniz. Sizin yazdığınız bir şey başka birisi için evet ben de böyle hissediyorum aslında, yalnız değilim ve başlamam gerekir mi acaba hissini oluşturabilir. Sağlıklı bir zihin ve beden üzerinde çalışmaya devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.